Çıkın dışarıya, defolun evimden, defolun.
Arda oğlum biraz abartmıyor musun?
Abarttığım falan yok anneciğim. Bu ikisi artık çok oldu. Ali ve Efekan'ın yaptıkları yeter artık.
Ne yani babacım, bizi evden mi kovuyorsun?
Yaramazlık yaptık diye bizi evden mi kovuyorsun?
Bu yaptıklarınız bir değil iki değil. Siz artık çok şımardınız, çok şımardınız. Alın şu eşyalarınızı, gidin buradan.
Aa yüzüm.
Arda, Arda oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Babacım sen karışma. Çocuklarımla benim aramda. Siz sakın karışmayın.
Vay be babacım, bizi evden kovuyorsun ha? Bizi evden kovuyorsun.
Arda, Arda oğlum onlar daha çocuk oğlum. Yapma oğlum, yapma.
Anneciğim, babacığım, akıllanmaları için bunu yapmamız şarttı, şarttı. Üzülmeyin şunlara, üzülmeyin.
Oğlum sokakta ne yapacaklar? Nerede kalacaklar?
Onlar başlarının çaresine bakar.
Efekan kardeşim, şimdi biz nerede kalacağız kardeşim? Nereye gideceğiz? Evimiz yok, barkımız yok. Nereye gideceğiz kardeşim? Nereye?
Bilmiyorum ben de Ali abi, bilmiyorum. Gidelim de elbet kalacak bir yer buluruz.
Aşkım gel gel, şuradaki çöpleri de alalım gel.
Süleyman çok yoruldum ya. Sabahtan beri çok yoruldum.
Yapacak bir şey yok aşkım. Biz çöpçü ailesiyiz. Gel gel, at şunları, at hadi at.
<laughs> Ali abi <laughs> nereye gideceğiz Ali abi biz? Nereye gideceğiz?
<laughs> Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum.
Ve çocuklar niye ağlıyorsunuz? Ne oldu çocuklar?
Aa, niye ağlıyorsunuz çocuklar, ne oldu?
<laughs> Çünkü kalacak bir yerimiz yok. Sokakta kaldık.
Birazdan akşam olur ama biz nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Kıyamam ya. Ne kadar tatlı çocuklar. Ağlama. Sil gözyaşlarını, ağlama.
Sil gözyaşlarını, ağlama oğlum, ağlama, sil. Ver çantanı da ver. Atlayın arkaya, atlayın. Yürüyün, bizde kalacaksınız bu gece, yürüyün.
Ha, ne? Nasıl yani? Sizde mi kalacağız? İyi de bizi daha tanımıyorsunuz ki.
Boş verin şimdi. Karnınızı açma. Atlayın arkaya, eve gidip güzel bir yemek yeriz şimdi hep beraber.
Yazık çocuklara ya. Nasıl da ağlıyorlardı. Gidelim eve, gidelim.
Ali abi nereye gidiyoruz biz? Çöpçü ailesi şimdi bizi evlat mı edindi yani?
Vallahi Efekan kardeşim galiba öyle bir şey oldu. Ben de anlamadım. Gidiyoruz bakalım.
Aşkım ne güzel bizimle kalırlar. Bizim işlerimize yardım eder bu çocuklar. Ne güzel işte.
Çöpçü ailesi Efekan ve Alperen'i evlat edinmişti. Arda, Efekan ve Alperen'i evden kovunca çocuklar sokakta kalmıştı. Sonra da çöpçü ailesi çocukları ağlarken görünce onlara çok üzüldü ve evlat edindi. Bakalım çocukların başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ali abi biz nereye gidiyoruz ya? Şehrin sonuna geldik. Nereye gidiyoruz biz?
Heh, çocuklar işte evimize de geldik.
Eve geldik galiba oğlum. Çöpçü ailesinin evi burası. Gel bakalım.
Çocuklar evimize geldik. Gelin hadi içeriye gelin. Karnınız aç değil mi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Benim karnım çok aç, çok aç. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim.
Merak etmeyin, dolapta çok güzel yemek vardı. Şimdi oturup hep beraber yeriz.
Ha, zahmet etmeseydiniz. Çok teşekkür ederiz.
He, olur mu öyle şey çocuklar? Artık siz de bizim yavrumuzsunuz. Heh, işte burada mis gibi biraz soğuk Ama doğalgaz çalışmıyor, o yüzden yapacak bir şey yok, soğuk yiyeceğiz.
Faturayı ödeyemedim çocuklar, biliyorsunuz mu? O yüzden doğalgaz. Hadi oturun oturun, boş verin şimdi, hadi yiyin. Soğuk da güzel, bu soğuk da güzel. Yiyin bakalım.
Teyze gerçekten güzelmiş. Elinize sağlık. Ali abi yesene sen de.
Yiyorum kardeşim işte. Yiyorum yiyorum. Elinize sağlık. Güzelmiş gerçekten.
Hadi yiyin bakayım yiyin. Afiyet olsun çocuklar, afiyet olsun.
Bakın çocuklar, bundan sonra sizin aileniz biziz, anlaşıldı mı? Beni babanız, Ayşe teyzenizi de anneniz olarak bilin, tamam mı çocuklar?
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Bu kötü günümüzde bizim yanımızda oldunuz. Çok teşekkür ederiz.
Çocuklar yataklarınızı açtım, gece oldu, hadi uyuyalım.
Gelin çocuklar, işte yataklarınız burada. Geçin bakalım, geçin hadi.
Gelin çocuklar gelin, çekinmeyin gelin. İkinize de yatak açtım. Biriniz burada biriniz burada yatarsınız, tamam mı? Geçin bakalım.
Çok teşekkür ederiz Ayşe teyze. Yatakta bayağı rahat gözüküyor. Oh şöyle yatalım.
Hadi iyi geceler, tatlı rüyalar, biz de yatıyoruz.
Vay be Ali abi. Dün nerede kalıyorduk? Bugün nerede kalıyoruz?
Düşünme kardeşim düşünme, boş ver. Uyu hadi kardeşim uyu.
Ali ile Efekan keşke gerçekten bizim çocuklarımız olsalardı.
Sür Hüseyin sür, her yere bakalım. Çok pişmanım. Ali ile Efekan'ı bulmamız lazım. Nereye gitti bu çocuklar? Nereye?
Efendim bütün otellere baktık. Tüm gece boyunca arayacak mıyız onları?
Arayacağız tabii lan, arayacağız. Sür hadi sür.
Madem arayacaksın evden kovmasaydın o zaman.
Ha? Ne dedin sen?
Bir şey demedim efendim, arayalım tabii dedim. Ayşe kalk kalk, sabah oldu, çocukları uyandıralım. Çocuklar kalkın bakalım. Ali, Efekan kalkın oğlum kalk. Ali hadi kalkın, sabah oldu, işe gideceğiz, hadi kalkın bakalım. Efekan kalk oğlum, sen de kalk.
Hı? İyi de Hüseyin amca saat daha sabah 5. Sabah 5'te mi kalkıyoruz?
Çocuklar, çöpçü ailesi erken uyanır. Çöpleri toplayacağız. Ayşe çocukların kıyafetlerini getir.
İşte kıyafetleriniz burada, alın bakalım alın, giyin şunları üstünüze.
Hadi bakalım, daha çok işimiz var. Yürüyün çocuklar, yürüyün, gelin bakalım, işe başlıyoruz.
Of of Ali abi biz nereye gidiyoruz ya? Benim daha çok uykum var. Çok uykum var. Of of.
Çocuklar da bize alıştılar bak, hemen arkaya atladılar hemen. Hadi Hasan gidelim.
İşte başlıyoruz çocuklarımızla yeni bir gün.
Of of bir kahvaltı yapsaydık bari. Nereye gidiyoruz biz ya?
Evet, ilk çöpümüze geldik. Bakalım çocuklar işi becerebilecek mi? Babo, sabah sabah bizim sokakta ne işimiz var? Daha çöpçüler yeni piyasaya çıkmış.
Ali abi gel gel, tut şu çöpü, tut tut.
Keko oğlum, bunlar Efekan'la Ali değil mi?
Efekan getir kardeşim, getir getir. Makine şimdi alacak ha. İşte aldı.
Kanka Efekan'la Alperen'e bak. <laughs> Çöpçü olmuşlar. Alperen değil, Alperen değil. Ali o Ali abisi.
Hı? Ali abi bunlar bize gülüyorlar ya. Bize gülüyor bunlar. Allah Allah, şunlara bak, ne gülüyorsunuz lan? Ne gülüyorsunuz? Şunlara bak ya. Yürü Ali abi yürü, gidelim şuradan, gidelim yürü.
Ulan Efekan, ulan Ali, babalarınız milyoner, siz çöpçülük mü yapıyorsunuz lan?
Efekan, Ali şuradaki çöpü de alın çocuklarımız.
Tamam alalım Ayşe teyze, tamam tamam gel kardeşim gel.
<laughs> Efekan, Ali kanka ne yapıyorsunuz oğlum burada, ne yapıyorsunuz?
Ali, Efekan arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada?
Kanka boş verin ya, boş verin, sonra konuşuruz. Zaten çok yorgunum, sabahtan beri çöp topluyoruz ya, Allah Allah. Gel kardeşim gel, koy şuraya gel.
Ali kanka ne oldu ya? Arda amca battı mı, o yüzden mi çöpçülük yapıyorsunuz ya, ne oldu? Şunlara bak ya, bir de konuşmuyorlar.
Ha, aşkım çöp kamyonun arkasına bak çabuk. Ali değil mi o ya? Bizim sınıfta değil miydi bu çocuk? Ali, Ali bak buraya bak.
Ha? Mehmet?
<laughs> Ali seni böyle göreceğim hiç aklıma gelmezdi. <laughs>
Ne var arkadaşım, kötü bir şey mi yapıyorum? Çalışıyorum işte. Şuna bak ya, şuna bak, yürü git lan işine, yürü git.
Bizim evin oradaki çöpleri de toplayın Ali. <laughs>
Canım çok sıkılıyor bugün okullar olmadığı için, canım çok sıkılıyor. Keşke Efekan burada olsa onu dövsem, Ali burada olsa onu da dövsem. İşte çocuklar yeni çöpümüze geldik, atlayın bakalım.
Efekan kardeşim hızlı ol, valide bizi görmesin, çabuk çabuk al şunu, al al.
Evet abici, evet vallahi ben Baldi ile uğraşamam. Gel şunu koyalım hemen hızlıca.
Canım çok sıkılıyor, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Wow, kimleri görüyorum? Ali, Efekan.
Baldi.
Size kaç defa dedim okumazsanız böyle çöpçü olursunuz diye.
Valide bak işine bak, zaten sinirliyim.
Bana ne ulan, bana mı sinirlisin? Okusaydın da doktor olsaydın, çöpçü olmasaydın.
Ah, ah, ulan senin ben şimdi, gel lan buraya, gel gel. Seni hak ettiğin yere yollayayım da sen gör, yürü lan içeriye yürü.
Wow, hayır ben çöp değilim, ben çöp değilim.
Tüm çöpleri attık, devam et Süleyman amca, devam et.
Hala Ali ve Efekan'ı bulamadık. Dur şurada dur.
Oh be Ali abi, bugün de bitti.
Çocuklar bugün çok çalıştı.
Markete uğrayalım da onlara güzel bir he?
Hı? Ne oluyor lan? Ulan kaç milyonluk lan bu araba, sen nasıl çarparsın? Bu kamyonunu parçalarım lan, parçalarım. Önüne bakmıyor musun lan? Önüne bakmıyor musun sen?
Efendim özür dilerim, kusura bakmayın, görmedim, özür dilerim.
Hı? Ali abi kaza oldu. Gel şunlara bir bakalım.
Ne demek özür dilerim lan? Ne demek özür dilerim? Seni var ya çok kötü yaparım. Bu arabanın parası ödeyeceksin.
Hı, baba dur, yapma dur.
Ali siz arkaya gidin. Efendim Ali ile Efekan'ı bulduk.
Ali, Oğlum, bu haliniz ne?
Süleyman amca iyi misin?
Ne? Oğlum mu?
Evet oğlum, onlar benim çocuklarım.
Süleyman amca gidelim buradan. Daha fazla durmak istemiyorum.
Efekan, Ali. Çocuklar durun gitmeyin. Durun çocuklar, özür dilerim. Özür dilerim çocuklar. Durun gitmeyin.
Arda Bey, ne yapıyoruz efendim? Peşlerine takılalım mı? İsterseniz o çöpçünün kafasını kırayım.
Sus Hüseyin, sus.
Arda, Efekan ve Ali'yi o halde görünce çok üzülmüştü. Çocukları evden kovduğuna çok pişman olmuştu ve çöp kamyonunu takip ettirdi.
Efendim, ev işte burası. Çöp kamyonundan tanıdım.
Aç kapıyı Hüseyin, aç kapıyı.
Buyurun efendim, içeriye girip dağıtacak mıyız?
Saçmalama Hüseyin, saçmalama. Bagajda aldıklarımızı getir çabuk hadi.
Emredersiniz efendim, hemen getiriyorum poşetleri. Şunları götürelim, ulan adamlara bir de hediye vereceğiz lan.
Umarım Ali ve Efekan beni affederler.
Kapıda biri var, kim geldi ya bu saatte he? Arda Bey?
Merhaba, İçeride biraz konuşabilir miyiz? Oğlum, poşetleri getir çabuk, poşetleri getir.
Tabi buyurun Arda Bey, buyurun, kusura bakmayın. Ev biraz küçük ama kusura bakmayın, buyurun.
Hüseyin, sen arabayı alıp şirkete git. Ben çocuklarla beraber geleceğim. Çocuklar, merhaba çocuklar.
Ne oldu baba? Ne istiyorsun? Biz hiçbir yere gelmiyoruz. Biz burada mutluyuz.
Çocuklar, her şey için özür dilerim. Sizi evden kovmamam gerekiyordu. Çok pişmanım. Özür dilerim. Gelin çocuklar, gelin sarılayım size lütfen.
Gidin çocuklar, sarılın babanıza. Bakın ne kadar üzgün, ne kadar üzgün.
Babacığım, seni çok özledik babacığım. Çok özledik.
Süleyman Bey, her şey için çok teşekkür ederiz. Bu hediyeler sizin. Çocuklarıma çok iyi bakmışsınız. Çok teşekkür ederiz.
Arda, Efekan ve Ali ile barışmıştı. Çocuklar da ailesini çok özlemişlerdi ve hep beraber eve döneceklerdi.
Babacım, seni çok özledik babacım. Çok özledik seni babacım. Çok özledik.
Vay be, gidiyorlar. Efekan, Ali, yarın işe geleceğiniz değil mi? Ben bu şehrin en zengin kuyumcusuyum. İstemediğiniz kadar altın var bende.
Şunlar güzelmiş ya, acaba Barbie hediye mi alsam?
Oğlum kuyumcuya bak, para bastı.
Efekan, hazır mısın kanka? Başlıyoruz.
Hadi soyalım şu kuyumcuyu.
Kaldırın elleri, bu bir soygundur.
Ne oluyor? Soygun var, soygun var.
Durun durun, bize bir zarar vermeyin, biz müşteriyiz.
Ters bir hareket yapmazsanız zarar görmezsiniz zaten. Altınları alıp çıkacağız.
Bırakın, yapmayın, onlar benim altınlarım, bırakın.
Hareket etmeyin dedim, şakam yok.
Çabuk hadi çabuk çıkalım kanka, bütün altınları topladım.
Acil durum alarmını çalıştırayım da görün bakalım, gelin bakalım buraya.
He? Eyvah, çabuk çabuk, alarma bastı, çabuk.
Adamlara bak, 3 dakika içinde 10 milyon dolarlık altın çaldılar.
Merak etmeyin, onlar yakalanacak.
Alperen bas kanka bas, kaçalım, polisler geliyor.
İşte soyulan kuyumcu burası. Çabuk çabuk herkes yerlerine çabuk.
Aha hırsızlar kaçtı, polisler geldi.
Oğlum çabuk çabuk araç trafiğini kapat. Buraya kimse girip çıkmasın. Çabuk ben içeriye geçiyorum.
Emredersiniz Ali komiserim, siz nasıl isterseniz.
Sabahın köründe koskoca kuyumcuyu soyuyorlar. Bunlar delirmiş delirmiş.
Oha, Ali komiser geldi.
Geçmiş olsun geçmiş olsun dedeciğim. Sizde bir şey yok değil mi?
Yok oğlum yok, biz iyiyiz. Kuyumcuyu soyup kaçtılar.
Ali komiserim 10 milyon dolarlık altınım çalındı.
Sen merak etme hiçbir yere kaçamayacaklar. Bulacağız onları. Oğlum Süleyman müşterilerin ifadesini al. Sen de bana kamera kayıtlarını aç.
Tabi Ali komiserim hemen açıyorum.
Evet söyleyin bakalım hırsızları gördünüz mü?
Evet memur bey, gördük, soyulurken buradaydık.
Yüzlerini falan görebildiniz mi? Neye benziyorlardı?
Yok hayır ama yüzlerinde maske vardı. Boyları da bayağı kısaydı.
Komiserim geldiler, silahları çektiler, altınları toplayıp bir dakika içinde kaçtılar.
Bunlar profesyonel bir hırsız o zaman.
İşte Ali komiserim işte izleyin.
Vay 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 şunlara bak. Bacak kadar boylarıyla dükkanı soymuşlar.
Arkadaşlar bu sokak trafiğe kapatıldı, başka yönden başka yönden.
Bu ikisi hakkında daha önce de ihbar gelmişti. Merak etme bulacağız onları.
Efekan ve Alperen hırsız, Ali ise polis olmuştu. Komiser Ali her yerde Efekan ve Alperen'i arıyordu. Bakalım polis Ali hırsız Efekan ve Alperen'i yakalayabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Alperen hazır mısın? Şimdi de bu otogaleriyi soyacağız.
Çok hızlı olmalıyız. Polisler peşimize düşecek yoksa.
Bizi kimse yakalayamaz oğlum. Kimse, kaldırın elleri. Soygun var.
Kanka sen kasayı hallet. Sen benimle geliyorsun. Gel bakalım buraya gel.
Durun efendim, zarar vermeyin bana. Ben masum bir çalışanım.
Yürü lan yürü. En pahalı iki arabayı çekiciye yükle çabuk çabuk hadi.
Tamam paraları aldık. Sen de düş önüme çabuk dışarıya çabuk çabuk.
Bu araba güzelmiş. Nereden baksan 5 milyon dolar eder. Yükle çekiciye çabuk çabuk hadi.
Çık sen de çık çık çabuk çabuk. Şu turuncu arabayı yükle sen de çabuk çabuk hadi.
Bana bakın bana. Sakın ters bir hareket yapmayın. Yoksa hiç acımam hiç acımam.
Yükle çabuk yükle. Alperen çekiciye kim binecek?
Fark etmez. Birimiz çekiciyi sürsün.
Hadi koçum hadi hızlı ol biraz hızlı ol. Seni mi bekleyeceğiz? Yükle çabuk arabayı yükle. Kanka çekici bende. Arkamdan gel.
Bütün kasayı soydular, arabaları çaldılar. 20 milyon dolar zarardayız. Şunlara bak, yürü yürü, çabuk polise gidelim çabuk.
Birazdan polisler burada olur. Acilen mekana gitmemiz lazım.
Ali çok fazla şikayet var Ali. İki tane hırsız şehri soymuşlar.
Farkındayım Kerem komiser. Yakalamaya çalışıyoruz.
Şikayetçiyim, şikayetçiyim. Yardım edin, yardım edin, şikayetçiyim onlardan.
Ha, ne oluyor lan? Ne oluyor? Komiserin odasına giriyorsunuz. Böyle girilir mi?
Bana ne ya? Bana ne, şikayetçiyim. Evimi soydular, paralarımı çaldılar. Yardım edin, yardım edin.
Arkadaşlar, arkadaşlar sakin olun, sakin olun. Arkadaşım üzerinde çalışıyoruz. Yakalayacağız hırsızları. Kalk yerden kalk. Ne yapıyorsun sen? Kalk.
Hayır, bütün paramı çaldılar, hayır.
Arkadaşım kalk yerden kalk. Delirmenin anlamı yok. Yakalayacağız diyoruz.
Nasıl yakalayacaksınız? Benim de kuyumcumu soydular. Nasıl yakalayacaksınız? Bizim de otogalerimizi soydular. Arabalarımızı çaldılar.
Ben hayatımda bu kadar profesyonel hırsız görmedim.
Tamam arkadaşım tamam, sakin olun sakin olun. Şimdi her yere ihbar vereceğim, merak etmeyin, bulacağız. Kerem komiserden tüm ekiplere. Şüpheli siyah bir kamyonet görürseniz acilen durdurun.
Sizler de merak etmeyin, hırsızları yakalayacağız. Bütün paralarınızı geri alacaksınız.
İyi de Ali komiserim, hırsızlar çoktan kaçmıştır. Bizim paralarımıza ne olacak?
Helikopter ekibinden Kerem komisere, helikopter ekibinden Kerem komisere.
Ha, ben Kerem komiser dinlemedeyim.
Sessiz olun, galiba bulduk.
Kerem komiser, şüpheli siyah aracın peşindeyiz. Merak etmeyin, onları kıskıvrak yakalayacağız.
Güzel, tamam çocuklar, Ali komiseri olay yerine yolluyorum.
Ne oldu, yakalandılar mı?
Paralarımızı buldunuz mu?
Arkadaşlar siz evlerinize gidin. Paralarınızı bulacağız. Merak etmeyin, evlerinize gidin hadi.
Aynen öyle, burada kalabalık yapmayın, çalışıyoruz.
Kerem komiser, o zaman ben olay yerine gidiyorum.
Ha? Alperen eyvah, polisler peşimize takıldı.
Çabuk araçları durdurun polis. İşte şüpheli araçlar geliyor. Durun durun. Hiçbir yere kaçamayacaksınız. Kaldırın elleri, durun.
Bunların durmaya niyeti yok. Helikopterle takipteyiz.
Durmuyorlar. Üzerime sürüyorlar. Çekilin çekilin. Ateş edin ateş edin.
Eyvah ateş ediyorlar, bas kanka bas, sakın durma sakın durma bas.
Şüpheli şahıslar durmuyor. Şüpheli şahıslar durmuyor.
Bas hadi bas. İndirelim şunları bas.
Alperen benim çekici çok yavaş gidiyor.
Bu size son uyarım. Durdurun araçları.
Fener araçlar üzerime doğru geliyorlar. Merak etmeyin, yakalayacağız onları.
Ha? Bu Ali abim.
Yolun sonuna geldiniz pis hırsızlar.
Ali abi bizi asla yakalayamayacaksın.
Çabuk araçları durdurun, çabuk çabuk. Ha? Hala üzerime sürüyor, durmuyor. Ulan seni ben şimdi var ya.
Teslim olmak yok, teslim olmak yok. Bas kanka bas.
Bakalım şimdi benden nasıl kaçacaksınız?
İrfan kes önünü kes.
Üzgünüm polis abiler, üzgünüm. Gelin bakalım gelin.
Eyvah Alperen yol kapalı yol kapalı. Uçacağız galiba, uçacağız.
Hadi bakalım eğlence başlasın.
Hop atlattık polisleri be.
Dur lan dur, buradan uçulur mu, manyak mısın? Abi gitsene, adam kocaman tırla uçtu.
Ulan hırsızlar, benden kaçamayacaksınız oğlum.
Komiserim dikkat edin, hayır. İyi misin Süleyman? Ben iyiyim Süleyman. Abi nasıl araba kullanıyorsun? Adam tırla uçtu, sen arabayla uçamıyorsun ya.
Ulan hırsızlar, kaçamayacaksınız benden. Bütün polisleri atlattınız ama beni atlatamayacaksınız. Size ben şimdi gösteririm.
Kanka öne geçiyorum, motorlu hala peşimizde.
Gelin bakalım şimdi, gelin gelin. Hıa!
Hop işte tuttum.
<laughs> Motorludan da kurtulduk oğlum, kurtulduk. İşte bu kadar be, gel kanka çabuk çabuk hadi.
Benden kurtulduğunuzu sandınız ha? Hiçbir yere kaçamayacaksınız oğlum, hiçbir yere. Peşinizi asla bırakmayacağım, asla.
Hırsız Efekan ve Alperen bütün polisleri atlatmışlardı ama Komiser Ali onların peşine düşmüştü. Komiser Ali hırsızları yakalamakta kararlıydı. Bakalım başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Oh be, ne maceralı bir gündü. Sonunda mekana gelebildik.
Demek mekanınız burası. Birazdan ikinizi de kıskıvrak yakalayacağım, göreceksiniz siz. Şunlar içeriye girsin de sonra operasyona başlarım.
İşte bu kadar be, işte bu kadar. Şu arabaları hemen gizleyelim içeride.
Birazdan kim olduğunuzu öğreneceğim sizin.
Yes be, işte bu kadar oğlum, işte bu kadar be. Başardık be, başardık. Efekan aslanım benim, başardık oğlum.
Başaracağız tabii oğlum, başaracağız. Çak lan çak. Kimse yakalayamaz bizi oğlum, kimse.
Gel hadi gel, bizi böyle görmeden içeriye girelim. Şu üstümüzü başımıza değiştirelim oğlum, çok dikkat çekiyoruz, yürü hadi yürü.
Şunlara bak şunlara, nasıl da seviniyorlar. Ben size şimdi gösteririm. Geliyorum oğlum, geliyorum. Birazdan ikinizi de suçüstü yakalayacağım ve hapse tıkacağım. Göreceksiniz siz, göreceksiniz. Ha, şuraya bak, içerisi araba kaynıyor. Sadece araba da değil, ulan dondurmacıyı da mı soydunuz be?
Of of oğlum, şu paralara bak, say say bitmiyor.
Kanka artık milyoneriz oğlum, milyoneriz.
Şu paralara bak be, daha dışarıda 10 tane araba var oğlum.
Şunlara bak şunlara, her şeyden habersiz paralarını sayıyorlar.
150 bin, 151 bin, 152 bin, vay be paralara bak he.
Kaldırın lan elleri, polis kaldırın çabuk.
Hı, Ali komiser sen nereden geldin be? Biz seni atlatmıştık.
Konuşmayın konuşmayın, çömelin, kaldırın elleri.
Tamam komiserim, tamam tamam kaldırıyoruz.
Bakalım şimdi şu maskelerin altında kim varmış görelim. Döndürün yüzünüzü, döndürün ha.
Tebrikler Ali abi, yakaladın bizi. Sen kazandın.
Nasıl olur ya, biz seni atlatmıştık.
Demek sizdiniz ha, sizdiniz. Yakaladım artık sizi, yakaladım. Ve hırsız polis oyunu ben kazandım oğlum, ben kazandım.
Nasıl ya, çok iyi ilerliyorduk.
Ulan Ali abi son anda kazandın. Kanka Ali vallahi güzel oynadı ama.
Kim kazandı lan, ne oldu, kim kazandı?
Çocuklar kalkın ulan ayağa kalkın. Wow, ne yapıyorsunuz ulan? Ulan yine mi hırsız polis oyunu ulan? Yine mi kalkın lan yerinize? Çabuk kalkın yerlerinize geçin. Geçin ulan geçin. Başlayacağım şimdi hırsız polisinize. Ben size bu oyunu yasaklamadım mı lan? Yasaklamadım mı? Oturun yerlerinize oturun.
Ya ama vardı çok eğlenceli oyun ya, ben kazandım hem de.
Evet öğretmenim, Ali gerçekten güzel oynuyor oyunu. Ben hırsızları tutuyordum ama Ali kazandı.
Ulan ya nasıl kaybederiz?
Ali helal olsun kanka, vallahi güzel oynadın bak.
Arkadaşlar siz hırsız polis olmalarını beğendiniz mi? Yorumlarda yazın.
Susun ulan susun. Derse geçiyoruz.
Neyse arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Böyle videonun devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.